Merhaba arkadaşlar. Sindirim sisteminin son kısmına geldik. Bu son kısımda arkadaşlar proteinlerin, yağların, karbonhidratların nasıl sindirildiğine bakacağız ve bunların ince bağırsakta sindirildikten sonra nasıl emildiğine bakacağız ve böylece sindirim sistemimizi tamamlayacağız. Öncelikle arkadaşlar karbonhidratların kimyasal sindirimiyle başlıyoruz. Karbonhidratların sindirimi biliyorsunuz ağızda tükürük bezlerinden başlıyor arkadaşlar. Tükürük bezlerinin içerisinde karbonhidratların sindirimini sağlayan pityalin adını verdiğimiz bir arkadaşlar tükürük amilazı bulunuyor. Burada her iki ismi de bilmenizi öneriyorum ben. O yüzden pityalini lütfen üzerine ekleyelim. Bazı soru bankalarında pityalin adını görebilirsiniz. Tükürük amilazı demek. Ne yapıyor arkadaşlar? Nişasta ve glikojen gibi polisakkaritleri maltoz ve dekstrinlere dönüştürüyor. Hocam dekstrin ne? Biz temel bileşenlerde hiç görmemiştik dekstrin ifadesini. Arkadaşlar dekstrin iki glikozdan oluşan maltozdan büyük ancak belki yüzlerce elli ya da yüz arası belki de yüzlerce glikozdan oluşan nişastadan ve glikojenden küçük bir e, molekül. Yani muhtemelen böyle onlu on beşli glikoz dizilerinden oluşan parçalara dekstrin diyoruz arkadaşlar. E, sayılar birbirinden farklı olabilir. Biliyorsunuz nişastanın da glikojenin de oluşturduğu glikoz sayıları birbirinden farklı. Ancak biz müfredat gereği bunları bilmek zorunda değiliz. Nişasta ve glikojen polisakkarittir. Maltoz disakkarittir. Dekstrinler ise disakkaritten büyük, polisakkaritten küçük bileşenlerdir. Ağızda dekstrin ve maltoza ayrılan karbonhidratlar arkadaşlar nereye gönderiliyor? Mideye gönderiliyor. Ancak midede karbonhidratların sindirimiyle ilgili bir işlem yok. Daha sonra ince bağırsağa gönderiliyor. İnce bağırsak hemen pankreastan yardım istiyor. Arkadaşlar ince bağırsaktan gidip pankreastan amilaz enzimi isteyen hormonumuzun adı neydi? Kolesistokinin hormonu arkadaşlar. Kolesistokinin bu çağrısına cevap veren pankreas amilaz enzimi gönderiyor. Gelen amilaz ağızda bitmeyen işi tamamlamaya çalışıyor. Hala parçalanmamış nişasta ve glikojenler varsa onları amilazlara ve dekstrinlere ayırmaya devam ediyor. Arkadaşlar ancak amilaz ve dekstrin biliyorsunuz birer mon, e, maltoz ve dekstrin birer e, monosakkarit değil. Oysa ki biz ince bağırsakta her şeyi neye ayırmaya çalışacağız arkadaşlar? Monomerlerine. İnce bağırsak bakıyor ki pankreastan gelen amilaz da bu işi çözemedi. Hemen kendisi arkadaşlar maltaz, laktaz, sükraz ve dekstrin parçalamak için dekstrinaz enzimlerini üretiyor. Tahmin edeceğiniz gibi maltozu parçalayan enzim maltaz, sükrozu parçalayan enzim sükraz, laktozu parçalayan enzim laktaz, dekstrini parçalayan enzim ise dekstrinaz olarak isimlendiriliyor. Enzimler etki ettikleri maddenin sonuna az eki getirilerek isimlendirilir. Arkadaşlar maltoz, maltozdan iki glikoz, sükrozdan bir glikoz bir fruktoz, laktozdan bir glikoz bir galaktoz, dekstrinden ise bilemediğimiz sayıda glikoz üretiyoruz.
Dolayısıyla tüm bu bileşenler neye dönüşmüş oldu arkadaşlar? Monomere, yani monosakkaritlerine ayrıldı. Evet, karbonhidratların sindirimi bu kadar. Peki proteinlerin sindirimi nasıl? Proteinlerin sindirimi arkadaşlar ağızda yok. Yani yediğimiz ettir, baklagildir, içeriğinde protein bulunan besinler ağızda sindirilmiyor. Sonra mideye geliyor. Arkadaşlar midenin bir inaktif enzimi var biliyorsunuz. İsmi pepsinojen. Bu pepsinojen enzimi hidroklorik asitle birleşerek neye dönüşüyor arkadaşlar? Pepsine. Pepsin enzimi, aktif olan tatlı pepsin enzimimiz yediğimiz proteinleri polipeptitlere dönüştürüyor. Polipeptit ide, polipeptit de tıpkı dekstrin gibi arkadaşlar dipeptit, tripeptitten yani ikili üçlü parçalardan büyük ancak proteinden küçük bir yapı ee, ve midede polipeptitlere dönüşmüş bileşenler ince bağırsağa gönderiliyor. Arkadaşlar ince bağırsak hemen pankreastan yardım istiyor. Kiminle yardım istiyorduk? Bir daha hatırlayalım. Kolesistokinin hormonuyla. Pankreas ince bağırsağın bu çağrısına cevap verip proteinlerin sindirimi için tripsinojen gönderiyor. Arkadaşlar tripsinojen de sonunda jen eki olan bir enzim. Dolayısıyla inaktif. İnce bağırsak tripsinojeni aktifleştirebilmek için enterokinaz adında bir aktifleştirici salgılıyor ve pankreasın gönderdiği tripsinojeni tripsine dönüştürüyor. Yine pankreasın protein sindirimi için gönderdiği kimotripsinojeni de burada üretilen tripsin aktifleştiriyor ve kimotripsine dönüştürüyor. Arkadaşlar gelen polipeptitin türüne göre üretilen bu tripsin ve kimotripsinler onları daha küçük polipeptitlere dönüştürüyor. Ancak bakın hala amino asitlerimize kadar ayrışamadık. Öyleyse ince bağırsakta protein sindirimi devam edecek. Pankreas bize amino asitlere dönüştürebilmek için, yani küçük polipeptitleri parçalayabilmek için karboksipeptidaz gönderdi. İnce bağırsağın kendisi de aminopeptidaz salgıladı. Ben bunların isimlerini nasıl aklımda tutacağım hocam? Çok ezber. Arkadaşlar şeyden hatırlayın. Proteinlerin yapısı amino asitlerden oluşuyor biliyorsunuz. Amino asitlerin amin grubu ve karboksil grubu var. Amin grup ve karboksil grup amino asite özel bir yapı. İsimlendirme ona benziyor bakın. Oradan hatırlayabilirsiniz. Ama yine de bunları boş bir A dörtte tablo haline getirip o şekilde de çalışabilirsiniz. Yazmakla çok iyi öğrenirsiniz arkadaşlar. Daha sonra karboksipeptidaz ve aminopeptidaz dipeptit ve tripeptitlere dönüştürüyor. Bir miktar amino asit çıkıyor ancak dipeptit ve tripeptitler henüz monosakkarite, monomere dönüşmedi. O zaman son olarak ince bağırsaktan sentezlenen tripeptidaz ve dipeptidazlar tamamen amino asitlere dönüşüm sağlıyor. Böylece proteinlerin sindirimi bitiyor. Arkadaşlar dikkat, proteinlerin sindirimi çok uzun bir yoldan gerçekleşti. Bu nedenle proteinler yağlar ve karbonhidratlara göre daha uzun süre tokluk sağlıyorlar. Dolayısıyla zayıflamak isteyenlerde Arkadaşlar diyetisyenler zayıflamak isteyen kişilere bol miktarda proteinli besin tavsiye ediyor. Çünkü dediğim gibi uzun süreli tokluk sağlıyor. Çünkü indirimi, e, sindirim vücutta zor e, ve dolayısıyla uzun sürüyor. Yağların sindirimine baktığımızda karaciğerde üretilen safra sıvısı yağların nasıl sindirimini sağlıyor arkadaşlar? Mekanik sindirimini. Aa hocam direkt ince bağırsak diye başladınız. Yani ağızda ve midede karbonhidratların sindirimi yok. Pardon, yağların sindirimi yok mu? Yok arkadaşlar. Ağızda ve midede yağların sindirimi yok. Mekanik sindirim yağların ince bağırsakta başlıyor ve bitiyor. Arkadaşlar önce karaciğerden gelen safra büyük yağ moleküllerini küçük yağ parçacıklarına ayırıyor ve kimyasal sindirimi kolaylaştırıyor. Daha sonra pankreasın ürettiği lipaz enzimi sayesinde yağlar gliserollerine ve yağ asitlerine ayrılıyor arkadaşlar. Böylece yağların kimyasal sindirimi ince bağırsakta başladı ve bitti. Nükleik asitlere baktığımızda biliyorsunuz biz tükettiğimiz besinlerin çekirdeklerini yani D N A'larını ve R N A'larını da tüketiyoruz. Dolayısıyla bizim onların D N A'larını ve R N A'larını parçalayan D N A az ve R N A az enzimlerine de ihtiyacımız var. Yine ince bağırsak kolesistokininle yardım istedi. Pankreastan bize nükleaz enzimleri geldi. Bunlar arkadaşlar D N A az D N A'yı, R N A az R N A'yı parçalayıp nükleotitlerini ayırıyor. Daha sonra ince bağırsağın ürettiği nükleotidaz, ki kendisi hemen not alalım, ince bağırsak tarafından üretiliyor. Nükleotitlerini şeker, baz ve fosfatlarına ayırıyor arkadaşlar. Bir nükleotit, bir şeker, bir baz, bir fosfattan oluşuyordu hatırlayın. Peki hocam biz bu bazı, şekeri ve fosfatı ne yapıyoruz? Kendi yapımıza uygun D N A ve R N A sentezlemekte kullanıyoruz arkadaşlar. Yani bunlar bizim için birer ham madde niteliğinde. Evet, aşağıda verilen sindirim enzimleriyle ilgili tabloyu doldurunuz demiş. Şimdi bir sindirim enzimi etkinliği yapalım arkadaşlar. Öncelikle amilaz enzimindeyiz. Amilaz enzimi neye etki ediyordu arkadaşlar? Nişasta ve glikojen gibi polisakkaritlere. Peki amilaz nereden sentezlenir? Tükürükten sentezlenebilir ve pankreastan sentezlenebilir. Peki nerede çalışır? Eğer tükürükten sentezleniyorsa ağızda çalışacak. Eğer pankreastan sentezleniyorsa ince bağırsağımızda çalışacak. Pepsin enzimi arkadaşlar proteinler üzerinde etkili. Pepsin nereden salgılanır? Pepsin arkadaşlar midede üretilir. Peki nerede çalışır? Tabii ki midede çalışır.
Tripsin enzimi arkadaşlar ne üzerinde etkili? Tripsin ve kimotripsin biliyorsunuz proteinler üzerinde etkili. Tripsin protein parçalar arkadaşlar. Nereden salgılanır? Pankreastan salgılanır. Peki nerede etki eder? İnce bağırsakta. Lipaz arkadaşlar yağları parçalar. Nereden sentezlenir? Pankreastan. Nerede çalışır? İnce bağırsaktan. Kimotripsin protein parçalar. Nereden salgılanır? Pankreastan. Nerede çalışır? İnce bağırsaktan. D N A az tahmin edeceğiniz gibi D N A'yı parçalar. Nereden sentezlenir D N A az? Pankreastan. Nerede çalışır? İnce bağırsaktan. Evet. Dipeptidaz. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Dipeptitleri parçalıyor. Dipeptidaz görevi dipeptit, yani iki amino asitten oluşan yapılar bunlar. Onları parçalar. Peki nerede üretilir? İnce bağırsağın kendisi üretiyor ve yine ince bağırsakta çalışıyor. Karboksipeptidaz nerede üretiyordu arkadaşlar? Bu küçük polipeptitleri, küçük polipeptitleri parçalamaya yarayan bu tatlış enzimimiz arkadaşlar pankreasta üretiliyor. İnce bağırsakta çalışıyor diyoruz. Laktaz, laktozu parçalayan bir enzim. Etki ettiği madde laktoz ki kendisi bir disakkarit. İnce bağırsak tarafından üretiliyor ve tabii ki ince bağırsakta çalışıyor. Nükleotidaz arkadaşlar nükleotitler üzerinde etkili, nükleotit parçalıyor. Nereden salgılanıyordu nükleotidaz? Tabii ki ince bağırsaktan. Nerede çalışıyor? İnce bağırsaktan. Sükraz, sükrozu parçalayan bir enzim arkadaşlar. Nereden üretiliyor? İnce bağırsaktan. Nerede çalışıyor? İnce bağırsakta. Aminopeptidaz da küçük polipeptitlere etki ediyor. Ancak aminopeptidaz arkadaşlar küçük polipeptit diyelim. E, pankreastan gönderiliyordu ancak ince bağırsak üzerinde etkiliydi diyoruz. Evet, şimdi besinleri sindirdik. Tamamen bütün besinler bağırsakta. Şimdi biz bunları vücuda emeceğiz. Arkadaşlar öncelikle ağzımızdan emilimin bir kısmının gerçekleştiğini hatırlayalım. Bakın kalp hastalarının kullandığı dil altı hapları vardır bilirsiniz. Ağızdan emiliyor. Dolayısıyla bazı ilaçlar, bazı iyonlar ve bazı zehirler ağızdan emilebilir. Peki midede emilim var mı? Tabii ki su, arkadaşlar alkol, bazı mineraller ve bazı zehirler mideden emilebilir. Ancak emilimin büyük çoğunluğu, özellikle besin emilimi ince bağırsakta gerçekleşiyor. İnce bağırsakta emilimin iki yolu var. Bir bağırsağın içerisinde arkadaşlar besinler sindirildikten sonra yağ olanlar, yani yağ yapıda olanlar, yağ ile ilişkili olanlar, mesela A D E K vitamini, gliserol, yağ asidi farklı bir yolla, arkadaşlar amino asitler, karbonhidratlar e, farklı bir yolla emiliyor. Yağ ile ilişkili olanlar lenf sistemiyle, Amino asit ve karbonhidrat ve türevi olanlar ise kan yoluyla emiliyor arkadaşlar. Lenf sistemi nedir? Lenf sistemi dolaşım sisteminde de gördüğümüz gibi vücudumuzda dolaşan kan damarlarına benzeyen ikinci bir borucuk sistemi arkadaşlar. Yağların emilimi lenf yoluyla gerçekleşiyor. E, kan yoluyla ise amino asit ve karbonhidratların emilimi gerçekleşiyor diyoruz. Peki nasıl? Hemen sıralamaya bakalım. Öncelikle bu amino asit, basit şekerler, suda eriyen vitaminler yani B C vitamini ve türevleri, bunlar arkadaşlar kanın kılcal damarlarına geçiyorlar. Yani bağırsağın kılcal damarlarına, bakın şurası bağırsaktan kan kılcalına geçiyorlar. Kapı toplar damarı ile karaciğere getiriliyorlar. Çünkü karaciğer biliyorsunuz gelen besinleri kontrol edecekti. Ne yiyip ne içtiğimize bakıyor. E, vücudun ihtiyacına göre olan, yani ihtiyaç olan kısmı kana salgılıyor. Hangi damarla? Karaciğer toplar damarıyla. Daha sonra kalbe geçen vücudun altındaki organları toplayan bir damarımız var. Buna alt ana toplar damar diyoruz. Diğer organları da topluyor arkadaşlar. Alt ana toplar damar ile kalbin sağ kulakçığına gönderiliyor. Evet, burası tekrar edelim. Yağın dışındaki su, şekerler, amino asitler, suda eriyen vitaminler, bunlar arkadaşlar bu yolla taşınıyor. Peki lenf yoluyla taşınan kısma bakalım. Yağın bileşeni olan yağ asidi, gliserol ve bazı vitaminler, kim onlar? Yağda eriyen A D E K vitaminleri yağ, yağda arkadaşlar lenf yoluyla taşınıyor. Ancak bakın dikkat, ancak önce yağları tamamen yağ asidi ve gliserollerine ayırıp daha sonra onları tekrar trigliserite dönüştürüyoruz. Yani tüm molekülleri yağ asidi ve gliserole ayırdıktan sonra üç yağ asidi bir gliserol olacak şekilde, yani bir trigliserite tekrar geri dönüştürüp etrafına bir protein kılıf paketliyoruz arkadaşlar. Lipoprotein bir paket ve bu yapının yeni adı şilomikron arkadaşlar. Suda çözünebilen bir molekül. Şilomikronlara dönüştürerek şilomikronlar halinde lenf kılcallarına taşıyoruz. Hemen buradan bakalım. Bakın sarıyla göstermiş. Lenf kılcallarından kilus borularına, oradan peke sarnıcına geliyor arkadaşlar. Ee, bağırsakların hemen üzerinde karın bölgemizde bulunan peke sarnıcına, sonra göğüs kemiğimizin arkasındaki büyük göğüs lenf kanalına, daha sonra kalbin altından gelmesine rağmen üstüne dönüyor. Arkadaşlar sol köprücük altı toplar damar, üst ana toplar damar ve kalbin sağ kulakçığına doğru ilerliyor.
Şimdi yine bir yıldızlı bir bilgi arkadaşlar. Burada bakın lenf kılcalı kan damarı değil. Kilus borusu kan damarı değil. Peke sarnıcı kan damarı değil. Büyük göğüs lenf kanalı kan damarı değil. Öyleyse benim bağırsak yoluyla emdiğim yağların kan ile ilk karışması nerede? Sol köprücük altı toplar damarında. Örnek şöyle bir sınav sorusu geldi. Dedi ki işaretli bir D vitamini yemiş bir kişinin bu D vitamini kana ilk nerede karışır? Cevap arkadaşlar nedir? Sol köprücük altı toplar damarı. Evet, buna dikkat, bu bilgi önemli. Peki sindirim sistemi rahatsızlıklarına bakalım. Birincisi kabızlık. Arkadaşlar eğer bizim dışkı bağırsakta çok uzun süre kalırsa kalın bağırsakta, kalın bağırsak biliyorsunuz suyun emiliminin gerçekleştiği organdı. O zaman dışkının içindeki suyu çok emiyor, dışkı çok sertleşiyor ve katılaşıyor ve bu durumda kabızlık yaşıyoruz. Bunu önlemek için hem bol su içmeliyiz hem de lifli gıda tüketmeliyiz. İshal ise bu durumun tam tersi, hızlı bir şekilde hareket ediyor. Dolayısıyla e, dışkı çok sıvı bir şekilde dışarıya atılıyor. Dolayısıyla kişi çok fazla su kaybediyor. Böyle olduğunda da arkadaşlar susuzluktan ölüm gerçekleşebilir. E, eğer şiddetli devam ediyorsa bu durumda antibiyotik kullanmak gerekebilir. Çünkü bu bir mikrobik bir salgın olabilir. Dolayısıyla e, ishale ve kabızlığa dikkat. Laktoz hassasiyeti arkadaşlar laktaz enzimi yetersizliğinden kaynaklanıyor. E, genellikle laktoz hassasiyeti yeni doğan bebeklerde hemen fark ediliyor arkadaşlar. Çünkü anne sütünü de sindiremiyorlar. Ne yapıyor? E, bu süt e, özellikle gaz ve karın şişkinliği, daha sonra işte ishal veya e, karın ağrısına sebep olabiliyor. E, laktozsuz süt marketlerde satılıyor biliyorsunuz yetişkinler için. İçerisindeki o, bu ağrıları yapmayan ve şişkinliğe sebep olmayan sütler de mevcut. Ancak çok önerilmiyor bilginize. Diş çürükleri bir çeşit sindirim sistemi hastalığı. Sindirim sisteminin başında bundan bahsetmiştik. Çünkü dişler bizim mekanik sindirim gerçekleştiren sindirim organlarımız. Dişin en dışında arkadaşlar bir mine tabakası vardı. Mine tabakası zamanla eğer karbonhidratlı besinlerden, süt ve süt ürünlerinden fazla miktarda tükettiğimizde diş temizliği yapmazsak zamanla zarar veriyor e, mine tabakasına ve m, ilerleyen kısımlara da dentin ve pulpaya doğru da ilerlerse diş kaybına sebep olabilir. Arkadaşlar aft ve ağız mantarları ise biliyorsunuz mantar e, bir e, ilaç kullanmayı gerektiren bir durum arkadaşlar, mantar ve aftların olması. Özellikle stres durumlarında çok artıyor. E, çoğunlukla antibiyotik kullanımıyla tedavi ediliyor. Ağızda oluşan yaralar diyoruz. Peki gastrit? Gastrit midenin mukoza tabakası yıpranırsa ya da zarar görürse midenin asit salgısı çok artar. Arkadaşlar özellikle aşırı sigara, alkol kullanımı durumunda mide zarar görür içeriden. Buna gastrit diyoruz.
Ancak bunun daha ilerlemiş hali, yani yaraların da oluşmuş hali ülser olarak isimlendiriliyor ki sadece midemiz değil bağırsağımız da ülser olabilir arkadaşlar. Özellikle Helicobacter pylori denilen bir bakteri çeşidi çoğunlukla herkesin vücudunda bulunabiliyor. Ancak stres veya bağışıklık sisteminin düştüğü durumlarda Helicobacter pylori sayısı artıp mideye veya bağırsağa zarar veriyor. Buna da ülser hastalığı deniyor. Peki biz sindirim sistemimizi korumak için ne yapacağız? Öncelikle bol sıvı tüketiyoruz ve arkadaşlar lifli gıdalar tüketiyoruz. Bu lifli gıdalar çıkmış sınav sorusu. Buraya bir yıldız attım. Diyor ki günlük diyetinde sindirememesine rağmen insanlar neden lifli gıda tüketmeli? Arkadaşlar biliyorsunuz biz bitkilerdeki selüloz lifleri, selüloz çeperleri sindiremiyoruz. Bunları dışkıyla dışarıya atıyoruz. Ancak bu tarz lifli gıdalar tüketmek, elma gibi, pırasa gibi, armut gibi, özellikle incir gibi yoğun lif içeren gıdaları tüketmek bağırsak içerisindeki mukus salgısını arttırıp kabızlığı önlüyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizi kabızlığın sebep olduğu kanser türlerinden de koruyor. Hemoroid biliyorsunuz kabızlığın ilerlemiş hali, bağırsağın vücudun dışına taşması, halk arasında basur olarak bildiğimiz hastalık. Dolayısıyla lifli gıda tüketmek ve su içmek ve mümkün olduğunca kabız olmamak, aşırı şekerli aşırı yağlı besinler tüketmemek, kafein ve asitli içeceklerden uzak durmak, fast food yerine e, dengeli ve yeterli beslenmek arkadaşlar sindirim sistemi için önemli. Bir diğer önemli nokta antibiyotik kullanımından, bilinçsiz antibiyotik kullanımından kaçınmamız lazım. Çünkü hatırlarsanız bizim kalın bağırsaklarımızda yaşayan, bizim için B ve K vitaminlerini üreten bakterilerimiz var ve yanlış antibiyotik kullanımı bu bakterileri de öldürebilir. Dolayısıyla onlardan e, faydalanamayız. Öyleyse bilinçsiz antibiyotik kullanmamalıyız. Evet. Bir örnek bakalım. Aşağıdaki tabloda bazı besin çeşitlerinin sindiriminin gerçekleştiği yerler ve sindirimi sağlayan enzimler belirtilmiştir. Buna göre X, Y, Z ile gösterilen yerlere yazılması gerekenler hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar polipeptitler vücudumuzda nerede sindiriliyor? Polipeptitler mi, proteinler mi? Bakın burada bir şaşırtmacalı bir soru bu. Çünkü vücudumuzda proteinlerin ve polipeptitlerin sindirildiği yerler farklı biliyorsunuz. Protein midede sindirilir. Polipeptitler ise ince bağırsakta. Dolayısıyla mide seçeneklerini eledim. X numaralı, X ile gösterdiği yer ince bağırsak. Peki maltoz ince bağırsakta arkadaşlar ne tarafından sindiriliyor? Maltaz enzimi sayesinde sindiriliyor. Dolayısıyla tripsini de eledim. Cevabımız C seçeneği. Ancak Z'ye de bakalım. Lipaz neyin sindirimini sağlıyordu arkadaşlar? Yağların diyoruz.
Bir diğer örneğimize bakalım. Ağızda nişasta sindirimi sırasında durumlarından hangileri görülür? Nişasta arkadaşlar ağızda ne yardımıyla sindiriliyordu? Pityalin yani tükürük amilazı sayesinde. Dolayısıyla enzim kullanılır. Amilaz bir arkadaşlar sindirim enzimi. Ortam pH'i nötre yakındır. Tükürük biliyorsunuz pH'i altı sekiz arasındaydı. Dolayısıyla nötre yakın mı? Evet. Maltoz ve dekstrin mi oluşur nişastanın sindiriminden? Arkadaşlar maltoz iki glikozdan, dekstrin ise en sayıda glikozdan oluşan yapıydı. Dolayısıyla maltoz ve dekstrin oluşur. Cevabımız E seçeneği diyoruz. Bir diğer örneğimiz yukarıda reaksiyonlardan hangileri, yukarıdaki reaksiyonlardan hangileri sindirim kanalına salgılanan enzimlerin etkisiyle meydana gelir? Arkadaşlar yağların yağ asidi ve gliserole dönüşmesi bir sindirim midir? Evet. Hangi enzim sayesinde gerçekleşir? Lipaz. Kim sentezler? Pankreas. Doğru. Ancak glikozun karbondioksit ve suya dönüşümü bir sindirim olayı değil arkadaşlar. Bu bir solunum olayı ve bu hücrenin içinde meydana gelir. Sindirim kanalında değil. Öyleyse iki numaralı seçenekten kurtulduk. Maltoz glikoz ve glikoza dönüşürse, yani birbirinden ayrı arkadaşlar monomerlerine ayrılırsa bu bir kimyasal sindirimdir ve bunu ince bağırsağın ürettiği maltaz enzimi gerçekleştirir. Cevabımız C seçeneği.